Her şey annemizin yumurtalarının babamızın spermiyle buluşmasıyla başlar. dört hafta sonra da küçük beynimiz şekillenmeye başlar. Epidemiyolog David Barker, annemizin karnında gelişirken dış dünyadan kartpostallar aldığımızı söylüyor. Bu kartpostallar bize bazı bilgiler verir. Dünya tehlikeli mi yoksa güvenli mi? Yiyecekler bol mu yoksa kıt mı? Hiçbir şey bilmeden yalnızca bu mesajlardan bilgiler alırız. Hadi bir ceninin gözünden rahimde neler yaşıyor ve neler öğreniyoruz izleyelim. İlk üç aylık dönem birinci ay. Sadece yirmi dört saattir hayattayız ve her türlü genetik bilgi tek bir hücrede zaten halihazırda var. Saç rengimizden gelecekteki piyanist yeteneğimize kadar. Daha sonra kendimizi tekrar tekrar parçalara ayırırız. Bir hafta sonra yumurtalıklardan rahme doğru ilerleriz. Orası büyük bir ikiye bölünme yaşadığımız yerdir. Yarısı biz olacağız ve diğer yarısı da bize oksijen sağlayan, yiyecek getiren ve atıkları dışarı çıkaran plasentaya dönüşecek. Dördüncü haftaya kadar saniyede bir milyon hücre üreten, hızla büyüyen küçük bir canlı formuna dönüşürüz. Omuriliğimiz, kalbimiz ve beynimiz kolayca görülebilir bu dönemde ancak hala haşhaş tohumu boyutundayızdır. İkinci ay. dört beş haftalık olunca kalbimiz atmaya başlar ve gebe kalma dönemindekinden on bin kat daha büyüyüz. Bu dönem nörolojik gelişimimiz için hayati bir önem taşır. Çünkü beynimiz her dakika yüz bin hücre geliştirerek büyümeye devam eder. Eğer bu dönemde annemiz alkol, uyuşturucu kullanırsa veya aşırı stres, travma yaşarsa küçük beynimiz hasar alabilir. Bu da okulda matematikte sorun yaşamaktan tutun da kırk yıl sonrasında şizofreniye kadar ilerleyebilir. Eğer annemiz rahat ve sağlıklı olabilirse beynimiz de full potansiyeline kadar büyüyebilir. Şu anda bir ahududu büyüklüğündeyiz. Üçüncü ay. Üçüncü ayın başlarında dış uyaranlara tepki vermeye başlarız. Koku duyumuz gelişir ve toksinlere maruz kalmak bizi biraz tuhaf hissettirmeye başlar. Beynimiz çok hızlı gelişmeye devam eder. Kulaklarımız şekillenmeye başlar ve bir zaman sonra annemizin kalbini ve sesini duymaya başlarız. Hala küçük olduğumuzdan karın içinde hareket edecek çok yerimiz var. Annemizin rahmi duysal oyun alanımız olur. Kollarımızı hareket ettirir, parmaklarımızı esnetir veya parmaklarımızı emeriz. yüzde yetmiş beşimiz bu dönemde sağ el kullanma yatkınlığı gösterir. Şu anda bir limon büyüklüğündeyiz.
Dördüncü ay, ikinci üç aylık dönem. Başımız vücudumuzun yarısını oluşturur bu dönemde. Tekme atmayı, işemeyi ve yutkunmayı öğreniriz. Tat alma duyumuz gelişir. Eğer annemiz çeşitli şeyler yerse farklı tatlar için mutluluk duyarız ve ileriki hayatımızda yemek yeme konusunda daha az mızmız oluruz. Eğer yetersiz miktarda besin alırsak fizyolojimizi gelişimimize göre adapte ederiz. Bu süreç cenin programlaması olarak adlandırılır. Bazı araştırmacılar bu durumun hayatımızın ileriki dönemlerinde obezite, kalp sorunları ve diyabet gibi sağlık sorunlarına sebep olabileceğini keşfetmiştir. Bu dönemde büyük bir domates büyüklüğündeyiz. Beşinci ay. Daha önceki dönemlerde annemizin sesi boğukken şimdi daha netleşmeye başlar. Büyük bir büyüme hamlesi yaşarız bu dönemde ve ilk dişimiz gelişmeye başlar. İlk gerçek saçımızı, tırnaklarımızı, kaşlarımızı ve kirpiklerimizi bu dönemde geliştiririz. Her geçen gün daha hareketli oluruz ve minik kaslarımızı esnetmeye de bayılırız. Biz kıvrandıkça, tekmeler attıkça ve döndükçe annemiz hareketlerimizi hisseder. Eğer karşılık verirse etkiye tepki kuralını öğrenmeye başlarız. Ejder meyvesi kadar büyümüşüzdür şu anda. altıncı ay. altıncı ay boyunca beyin gelişimimizin en büyük olayı gerçekleşir. Beynimizdeki serebral korteks iki yarım küreye bölünür. Bununla kalmaz. Gözlerimiz için de önemli bir aydır. İlk defa açılırlar. Sadece bulanık görsek de ışığa tepki vermeye başlarız bu dönemde. Bazıları annemiz bizi güneşe çıkarırsa faydamıza olduğunu söyler. Şimdi sırıtma ifadesi gibi minik yüz ifadeleri yapmaya başlarız. Muhtemelen iletişim kurmayı öğreniyoruz. Doğduğumuzdan beri duygularımızı ilk kez gösteriyoruz. Şimdi de küçük bir karnabahar büyüklüğündeyiz. yedinci ay, son üç aylık dönem. Uykuya ve uyanık kalmaya düzenli aralar geliştirmeye başlarız. Kafamızdaki saçlar açıkça görülebilir hale gelir ve süt dişlerimiz de diş etlerimiz altında şekillenir. Annemizin sesini duyduğumuzda kalp atışımız hızlanır veya hareket ederek tepki veririz. Bazı araştırmacılara göre şu anda dış dünyadan duyduğumuz seslerle dil öğrenmeye başlarız. Çünkü doğar doğmaz anne veya babamızın ana dilini seçme eğilimi gösteririz. Eğer tam bu dönemde doğacak olsaydık yüzde doksan hayatta kalma şansımız olurdu ve bir ananas büyüklüğünde olurduk. sekizinci ay. Şu anda yeni doğan gibi davranıyoruz. Beynimiz çalışır durumda ve sinir sistemimiz de hazır. Akciğerlerimiz neredeyse tamamen şekillenmiş ve amniyotik sıvıyı içimize çekerek nefes alma egzersizleri yapıyoruz. Şimdi zamanımızın çoğunu uyuyarak geçiriyoruz. Belki de geleceğimizi düşünüyoruzdur. Doğuma hazırlık için çoğumuz ters döneriz. Tünelin sonundaki küçük delikten geçebilmek için kemiklerimiz ve kafatasımız hala aşırı derecede esnek.
Sadece bağışıklık sistemi henüz başlangıç durumunda. Vücudumuzun içindeki korumaların sağlığımızı tamamen koruyabilmesi doğumdan sonra birkaç ay sürecektir. Şimdi boyumuz bir kavun kadar. dokuzuncu ay. Geçen ay motor becerileri ve tekme atmayı öğrendik. Annemiz güldüğünde, tatlı yediğinde veya ice tea içtiğinde aşağı yukarı zıplayarak tepki verebiliriz. Eğer araştırma kağıtlarını doğru anlayabilseydik, bu dönemde annemizin bizi doğal yolla dünyaya getirmesini dilerdik. Çünkü doğal doğum bize hayat boyu daha güçlü bir bağışıklık sistemi sağlar. Bir bilmeceye dönüşen neyin doğuştan ve neyin eğitimle edinildiği sorusu bu dönemde hala etkisini sürdürür ve karakterimizin ilk görüntüsü oluşmaya başlar. Eksik olan en önemli parça ise erken çocuklukta eklenecektir. dokuzuncu ayın sonunda jackfruit meyvesi boyutlarındayız. Birkaç saat süren zorlu doğum sürecinden sonra dünyaya geliriz. Bazıları o an hemen check-up, banyo ve bazı prosedürler için uzaklaştırılırlar. Ancak eğer şanslıysak ilk anlarımızı annemizle, ona yakın bir şekilde geçiririz. Eğer göbeğine bırakılsak içgüdüsel olarak göğüslerine sürünürüz ve emme yeteneğimizi gösteririz. Bu bizi mutlu eder, tamamlanmış ve güvende hissettirir. Gelecekteki öğrenmelerin temeli de tam buradadır. Sprouts videoları Creative Commons lisansıyla yayınlanmaktadır. Bu şu demek, videolarımız ücretsizdir ve herkes indirip düzenleyebilir ve kişisel kullanıma da açıktır. Ayrıca devlet okullarında veya kar amacı gütmeyen kuruluşlarda da eğitimde veya müfredat içerisinde ücretsiz kullanılabilir. Eğer sizin de akademik konularda derinlemesine kavrama yeteneğiniz varsa ve bize bunları açıklamada yardımcı olmak isterseniz bizimle sprouts school nokta com adresinden iletişime geçebilirsiniz.